Uzaktan neler öğrendim? Uzaktan nasıl öğrendim? Ben ilk olarak uzaktan eğitim hayatımızda bu kadar yaygın değil iken uzaktan neyi nasıl öğrendiğimden bahsetmek istiyorum. Anlamadığım konularda ders anlatım videoları için YouTube'u tercih ediyordum. Çok fazla öğretmen seçeneği ve kolay ulaşılabilir özelliğiyle oldukça faydalı oluyordu. Sosyal medyanın birçok kolundan işte Facebook, Instagram, Twitter gibi buralardan tanıdığım tanımadığım birçok öğretmenin ders içeriklerini takip edip farklı öğretim tarzlarını görüyordum. Uzaktan eğitimin çok fazla benimsendiği şu dönemde birbirinden farklı yolla ve platformla öğrenmelerin gerçekleşeceğini gördüm. Bunlardan bir kısmı Udemy, Udacity, Coursera gibi uluslararası çevrimiçi kaynaklardır. Ülkemize ait olanlardan birisi de İstanbul İşletme Enstitüsü olarak buldum. Çevrimiçi açık dersler, ilgi alanlarına yönelik kurslar ve benzeri gibi birçok konuda bir sürü içerikleri mevcut bu platformların. Hem boş zamanımı verimli geçirmek hem de kendimi geliştirmek için bu çevrimiçi kaynaklardan almış olduğum eğitimlerden bahsetmek istiyorum. İstanbul İşletme Enstitüsü'nden aldığım akıl ve zeka oyunları eğitiminden bahsedeyim. Burada mangala, ahşap bloklar, Go oyunu, lukluk, reversi gibi 30 tane yakın akıl ve zeka oyununu öğrenme fırsatı buldum. Bunlar birer masa oyunu belki. Bu oyunları işte elimde oynayarak öğrenmek daha anlamlı olabilirdi. Fakat öğretici bu uygulamaları teker teker uygulayıp gösterdiğinde de benim için anlamlı olmuştu. Evde karton, kalem, fasulye gibi araçlarla da oyunları dönüştürebileceğimize ilişkin fikirler verdi. Uygulama alanını aslında genişletmişti benim için ve oldukça faydalıydı. Bu platformda alınan her eğitim için bir sertifika sınavı var. Belirli bir başarı gösterildiğinde sertifikayı hak etmiş oluyorsunuz. Ben akıl ve zeka oyunları eğitimi için sertifikamı belirli bir ücret karşılığında sipariş etmiştim ve çok kısa bir sürede elime ulaşmıştı. Bu sertifikaları aynı zamanda online olarak da paylaşma şansımız var tabii ki. Buradan aldığım diğer eğitimler de İngilizce, eğitici eğitimi ve blog yazarlığı eğitimidir. Genel anlamda öğretim içerikleri ve sertifikasyon süreci ile anlaşılması kolay ve faydalı bir site olduğunu düşünüyorum. Diğer bir eğitim aldığım platform da Udemy. Eğitimin adı Yeni Nesil Öğretmen Araçları Web 2.0. Henüz eğitimi tamamlamamış olsam da süreç itibariyle anlaşılır ve akıcı gidiyor. Diğer siteden farklı olarak burada sertifika almak için eğitimlerin tümünü izlemiş olmak yeterli. Herhangi bir sınavı yok yani. Ayrıca Udemy uluslararası bir kaynak olması yönüyle hem ilgi çekici hem de çok fazla eğitimi barındırıyor.
Aldığım eğitimlerin bana kazandırdıklarından bahsedecek olursam, akıl ve zeka oyunları matematik ile müthiş ilişkilendirilebilen ve öğretim kısmında kullanıldığında öğrencinin tutumunu zenginleştiren bir durumdur. Bu eğitimi hem merakım hem de meslek hayatıma anlamlı bir perspektif oluşturması için seçtim. Gayet de güzel bir bakış açısı oldu benim için. Yeni nesil öğretmen araçları da yine mesleki açıdan kendimi geliştirmek ve çağa ayak uyduran bir öğretmen olarak yetişmek için tercih ettim. Bu eğitim de bana teknolojik bağlamda oldukça yeni şeyler kattı ve hala katmaya da devam ediyor. Eğitici eğitimi de mesleki açıdan pedagojik bilgimi zenginleştirmek için tercih etmiştim. Kısmen faydalı bir eğitim oldu diyebilirim. İngilizce ve blog yazarlığı eğitimi ise kişisel ilgi alanlarım doğrultusunda tercih etmiştim. Sosyal bağlamda verimli bir süreçti benim için. Genel olarak uzaktan öğrenmeye açık olan bu platformlar kolay erişim, sınırsız kaynak ve zaman mekan sınırı olmaması gibi olumlu yanları ile bana kolay ve faydalı bir süreç sağladı. Kendimi geliştirmek, verimli zaman geçirmek ve yeni şeyler öğrenmek için güzel bir yol olduğunu düşünüyorum.